Eve hırsız mı girmiş? Kapı niye açık?
Bu koliler niye burada?
Ay selam çocuklar. Hırsız falan mı dediniz? Ne hırsızı canım? Taşınıyoruz. <laughs>
Taşınıyor muyuz?
Taşınıyor muyuz?
E nereye?
Ay taşınıyoruz derken yanlış anlamayın, bir parantez açayım. Biz taşınıyoruz. Siz burada kalıyorsunuz. <laughs>
Peki biz evde yalnız başımıza ne yapacağız?
Ah canım, bilmiyorum ki ne yapacaksınız. E artık kazık kadar kızlar oldunuz. Başınızın çaresine bakarsınız herhalde, değil mi? E tabii alıştınız öyle şoförlü hizmetçili eve. Zor gelecek ilk günlerde, ne yapalım? <laughs>
Müstesna teyzeyle Zülfikar abiye ne olacak?
Aa, onlar bizimle gelecekler canım. E bunca yıldır artık böyle çok kaynaştık. Aileden gibi oldular, biliyor musun?
Evet, hazırlıklarımız tamam mı Aslı?
Tamam bir taneciğim, tamam. Kızlarla vedalaşıp gidiyoruz.
Yok, kızlarla vedalaşmıyoruz. Zülfikar ve Müstesna ile vedalaşıyoruz.
Ha? Ne? Ama kim gidiyor, ne dedin?
Yok yok yok, ben her ikisiyle de konuştum. Çok büyük anlayış gösterdiler sağ olsunlar. Çünkü ben kızları bu koca evde tek başına bırakıp gidemem.
Ama hayatım bir kere daha düşünseydin. E, kızlar e, büyüdüler yeterince. Yani başlarının çarelerine bakabilirler değil mi?
Yok yok, o kadar büyümediler henüz. Ayrıca da ekonomik yaşamaya karar vermedik mi? Artık hizmetçi de şoför de bizim için lüks.
Aa, ama ama e, Ekrem...
Aması yok, karar verdik, gidiyoruz. Hadi bakalım, kolileri taşımaya yardım et.
Nasıl yani? Ben mi taşıyacağım bunları?
Sen de taşıyacaksın, ben de taşıyacağım. Çünkü artık Müstesna da yok, Zülfikar da. Hadi.
Ay hayatım, keşke e, taşındıktan sonra filan kovsaydın.
Hadi bakalım, hadi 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 sakin ol.
Hadi alın birer tane siz de.
Hadi hadi. Yavaş yavaş, belini incitme, yavaş. Hadi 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 yavaş.
Göbeğim çıkmazsa iyi.
Hadi bakalım, geç önden.
Çekilin, çekilin.
Aa bunu küçük edin.
Selena, Selena.
Evet, nasıl, beğendiniz mi kızlar?
Of ya Ekrem, eski evimiz daha güzeldi.
Ya ya ya, bu tasarruf meselesini düşündüğün çok iyi oldu Aslı'cığım. Beğendiniz değil mi kızlar?
Evet Ekrem amcacığım, çok beğendik, çok güzel ev.
Evet, sokaklarla kıyaslanırsa muhteşem bir yer. Peki bu ezikler nerede yatacak?
Hepiniz aynı odada yatacaksınız.
Ne?
Evet, burada azla yetinmeyi öğreneceksiniz.
Ama hayatım ben şey düşündüm. Hani bu tuvaletin önünde bir boşluk var ya, oraya bir tane döşek sersek kızlar rahat rahat yatarlar.
Hayır, olmaz Aslı'cığım. Madem ki aynı çatı altında yaşıyoruz artık, uyum içinde yaşamayı da öğreneceğiz. Tartışma bitmiştir. Hadi bakalım, ben şimdi alışverişe gidiyorum, siz de temizliğe girişin.
Temizlik mi?
Temizlik mi?
Hı hı, evet temizlik.
Yok ya.
Ah canım. Of of. Belim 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 nasıl tutulmuş anlatamam canım. Ellerim kollarım her yerim temizlik yapmaktan ağrıyor vallahi. Ev küçük ama yoruldum yani.
Temizlik yapmaya alışık değilsin de ondandır Aslı'cığım.
Değil mi? Muhtemelen ondandır. Yani en azından hiç böyle bu kadar büyük çaplı bir temizlik yapmamıştım ömrü hayatımda.
Şimdi bana bir kahve yaparsın değil mi?
Kahve e, yapayım canım. Sıcak su vardı. Hazır kahve bulursam içine döker karıştırır getiririm ben.
Ne sıcak suyu Aslı'cığım, bilirsin ben bu saatte hep Türk kahvesi içerim.
Kahve. Bildiğimiz Türk kahvesi.
Elbette bildiğimiz Türk kahvesi. Bilmediğimiz Türk kahvesini yapma imkanımız yok, öyle değil mi? Ha, köpüklü olsun lütfen.
Köpük. Bildiğimiz köpük.
Evet, bildiğimiz köpük. Ha, orta şekerli. Bildiğimiz orta şekerli.
Ha, tamam. Ben o zaman sana bildiğimiz orta şekerli köpüklü Türk kahvesi yapayım geleyim.
Lütfen.
Peki canım.
Ha Aslı'cığım, bu arada mutfağa giderken orada pabuçlarım var. Fena halde çamurlamış. Onları güzel bir fırçalarsan müstesna çok iyi yapıyordu. Yeni gibi oluyordu. Sen de gayret eder misin?
Bildiğimiz çamur.
Bildiğimiz çamur.
Na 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 Selena, Selena, Selena.
Günaydın Aslı'cığım.
Ay günaydın Ekremciğim.
Kahvaltı sofrası nerede?
Bilmiyorum ki, ben de bekliyorum.
Öyle mi? Sen de bekliyorsun. Yani mutfaktan kahvaltılar kendi kendine kalkıp masaya mı gelsin diye bekliyorsun?
<laughs> Ay olur mu öyle şey canım? Müstesna. Aa, ay müstesna yoktu değil mi?
Günaydın. Evet, müstesna yok. Ben de şöyle yağda yumurtalı güzel bir kahvaltı falan hayal etmiştim. Yaparsın değil mi?
Yaparım değil mi? Yaparım yaparım canım. Gel gel sen şöyle otur. Ben yaparım yaparım da hayatım e, unutmuşum. E, yağda yumurtanın malzemeleri neydi?
Patlıcanla kuru kayısı. Aslı, Allah aşkına yağda yumurtanın malzemesi ne olabilir? Yağla yumurta.
Ha evet ya, ay kusura bakma yani ben düşünemedim. Yani nasıl ki İmam Bayıldı'nın malzemeleri e, bir tane imam ve bir şişe eterse yağda yumurtanın da malzemeleri yağ ve yumurta olsa gerek değil mi? Daha fazla.
Aslıcığım, ben bugünlük poğaça alırım işe giderken, karnımı öyle doyururum. Kahvaltıyı yarın erteleyelim, olur mu? Ama yarın kahvaltı konusunda bir aksama olmasın, tamam mı?
Olmaz canım olmaz, hizmette kusur etmem, merak etme.
Güzel. Pantolonumla gömleğim nerede?
Pantolon ve gömlek.
Evet.
Ee, ha, sanki şunlardan biri gibi değil mi? Bu, bu, bu değil mi? Bu İyidir bu, iyidir. Ah. <laughs>
Aslı bu ne?
E, gömleğin canım.
Hayır, bu olsa olsa gömleğin turşusu olabilir. Aslı, rahmetli babaannem bile doksan yaşında bu kadar buruşuk değildi. Niye ütülemedim bunu?
Ütü? Ben mi ütüleyeceğim?
Ben mi ütüleyecektim?
E, bilmem, canın istediyse ütüle.
Tamam Aslı'cığım, bak bugünlük başka kıyafet giyerim ama yarın kesinlikle bunları giymem lazım. Bunu hemen ütüle, tamam mı şekerim?
Tamam canım, hemen ütülerim, sen hiç merak etme.
Hadi.
E, ütüleyeceğim de canım. Şimdi ütüyü nasıl yapıyorduk unuttum da. Şimdi ütüyü kızdırıp bunun üstüne mi sürüyorduk yoksa ütü öyle duruyordu da bunu mu bunun üstüne? Ay nasıl yapıyorduk?
Sübhanallah. Aslı'cığım, madem ev işinden anlamıyorsun niye buraya taşıdın bizi?
Ah ah bir bilsem. Hesaplar böyle değildi ki. Ay. Ay Allah'ım ya, ütü yapmak da dünyanın en zor işiymiş canım. Resmen buharlı tren makinislerine döndüm. Allah'ım ya.
Aslı'cığım bu ne hal? Salonu saunaya mı çevirmeye karar verdin?
Ah, Ekrem'cim yalvarıyorum sana, şu pantolon ve gömlekleri falan kuru temizlemeye verelim ne olursun.
Ah, gömlekle pantolonu da kuru temizlemeciye vereceksek işimiz var.
Hayatım onları kuru temizlemeye vermezsek sen beni akıl hastanesine vereceksin ona göre.
Öyle mi? Ne diyeceksin peki akıl hastanesindeki doktora? E, ütü yaparken delirdin mi?
Ya ama olmuyor ki hayatım. Orasını çekip burasını ütülüyorum ben. Arkası karışıyor. Orasını ütülüyorum, öteki tarafı buruşuyor.
Sen onu boş ver, şu toza bak. Uuu, feci kirli buralar.
Ne? Ama da daha dün temizlik yaptım. Ay bu pis, pis değil aslında.
Ama bugün yeniden dip bucak temizlik yapman lazım. Çünkü yeni evin kiri çok olur.
Tamam canım, temizle. Aa! Ay Allah! Pantolon yani. <laughs> Ay pantolon yandı canım.
Tamam tamam, problem değil. Ben de artık bugün sana bırakacağım harçlıkla kendime yeni bir pantolon alırım.
Ya.
Bu arada akşam yemeğinde ne yapacaksın?
A- akşam yemeği mi? E, aslında akşam yemeğine şey e, söyle şey yapsam diyorum.
Ne?
E, hamburger ve bir pizza. Yani inan bana dışarıda yediklerinden ayırt edemezsin canım. O kadar güzel yaparım ki.
Yok yok, ben doğru dürüst ev yemeği istiyorum. Mesela karnıyarıkla sebzeli pilav yapabilirsin.
Hayır Ekrem, ha, hayır. Ben ve karnıyarık aynı karede ikimiz de hayal bile edemiyorum. Yapma gözünü seveyim. Hayır, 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 dayanamıyorum artık. Ekrem yalvarırım. Yalvarırım, evimize geri dönelim. İstemiyorum bu evi lütfen. Lütfen.
Hay Allah, ben de bu yeni eve çok ısınmıştım ama madem sen çok istiyorsun dönelim evimize.
Aa. Ah, ah, canım. Ay, Müstesna'yı o kadar özledim ki canım. Ah, hayrola yavrum, nereye?
Şey, işlerimi bitirdim de Müstesna teyze, biraz dolaşmaya çıkayım diyordum. İstiklal Caddesi diye bir yer varmış ya, televizyonda hep görür merak ederdim. Dedim işim bitmişken hazır gidip bir göreyim nasıl bir yermiş.
Oh oh iyi çık gez. Artık sen de İstanbullu sayılırsın değil mi?
Ay.
İnşallah.
Hoppa. Bu ne hal kızım?
Hiç, gezmeye gidiyorum Zülfikar abi.
Nasıl gezmeye?
İstiklal Caddesi'ne Taksim'e gidiyormuş. Daha önce hiç gitmemiş de merak ediyor zar.
Ha bir de Taksim'e bu kılıkta. Saçma sapan hareketler yapma, git değiştir üstünü.
Ama Zülfikar abi.
Ya ne demek ama ya? Sen burayı başka yer zannediyorsun herhalde. İstanbul burası, İstanbul. Taksim'e çıkacağım böyle elli tane it kopuk peşinde uğraşacağım. Hadi git.
Peki Zülfikar abi.
Yavrum sen niye karışıyorsun ki? Bırak kız çıksın dolaşsın, sana ne ki?
Ya ne demek sana ne anne ya? Sonuçta benim yani evimde çalışan bir personel. Ben her şeyinden sorumluyum onun ya.
Amanın. Bizim oğlan resmen kıskanıyor kızı. Kesin bir şeyler hissediyor bu. Ee, Zülfikar bak ben ne diyorum? Sen niye çıkarmıyorsun Kader'i?
Ha doğru, ben çıkarayım, doğru söylüyorsun. Alayım bu kıyafetle yanıma Taksim'e. Ondan sonra lavuğun biri gelsin laf atsın. Sonra ben herifi dövmeye başlarım. Ondan sonra Tophane'ye kadar sürüklerim. Bir de bizim çocuklar dalar bir posta. O da yetmesin, bir de peşine denize atlayayım. Ondan sonra herifi boğayım bir güzel orada. Polis gelsin herifi de adamdan saysın. Benim güzel hapse atsınlar. Ben zaten ıslanmışım, denize atlamışım. Bir de oranın rutubetine, nemine hapishanede çürür giderim artık. Onu istiyorsun herhalde.
Dur oğlum dur, hemen celallenme öyle. Bir çırpıda işi hapse kadar götürdün maşallah. Ee, aslında ben demek istiyorum ki... E, bak Kader güzel kız hani. Eh, iyi de bir kız hem. Ailesi de iyi insanlar mutlaka. Hazır senin de evlenme çağın gelmişken.
Anne sen ne diyorsun ya? O benim kardeşim, kardeşim. Yani kardeşim dediysem hani dünya ahiret bacım oluyor. Yani koruyup kollamamız lazım. Aynı evde çalışıyoruz. Yani mesai arkadaşımız adam ha. Yuh anne. He.
Peki oğlum. Hay Allah. Kırk yılda bir bir kıza kanım kaynadıydı. Onu da abisi gibi seviyormuş. Üf, bu gidişle torun yüzü göremeyeceğim. Göremeden göçüp gideceğim ben.